Stok grupları tanımı, stok ve envanter modülü altından tanımlardan stok gruplarına ulaşabilirsiniz. Yeni bir grup eklemek için artı ikonunu tıklıyoruz. Düzenlemek için çift tıklıyor veya buradaki ikonu kullanıyorsunuz. Silmek için bu ikonu kullanabilirsiniz. Daha önce açılmış olan stok gruplarını inceleyelim. Kodunu belirttiğimiz alan, grubun adını belirttiğimiz alan. Eğer üst gruplarda çalışıyor iseniz üst grupları bu alandan belirtmelisiniz. Bu gruplara ait stoklarla ilgili alış, satış işlemlerinde muhasebeye yansıyacak hesapları stok gruplarından belirtiyoruz. Alış hesapları, satış hesapları, iade hesaplarını bu şekilde bu alanlardan belirtmelisiniz. Cost hesabı, sayım sonrası tüketimlerinin hangi sarf hesabına gideceğini buradan belirtiyoruz. Stoklar, bu gruba ait stokların listesi yer alır. Depo toplamları, bu gruba ait stokların depo miktarları ve tutarları listelenmektedir. İşlemler, bu gruptaki stokların işlem hareketlerini görebilirsiniz. Sayım sonrası işlem hareketlerini görebilirsiniz. Sayım, bu gruba ait sayım dönemlerini görebilirsiniz.